Emekli maaşları değişiyor. on bin T L'den az olmayacak. İşte flaş açıklama. Hükümetin açıkladığı orta vadeli program kapsamında önümüzdeki üç yıl içinde tahmini ekonomik tablo paylaşıldı. Ağustos ayı enflasyonun da yüksek çıkması, Ocak'ta yapılması muhtemel emekli maaşlarının en düşüğünün on bin T L'nin üzerinde olacağı belirtildi. Hükümetin açıkladığı orta vadeli program kapsamında önümüzdeki üç yıl içinde tahmini ekonomik tablo paylaşıldı. Ağustos ayı enflasyonun da yüksek çıkması, Ocak'ta yapılması muhtemel emekli maaşlarının en düşüğünün on bin T L'nin üzerinde olacağı belirtildi. Ağustos ayı enflasyonun beklentilerinin üzerinde çıkması, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in çalışanlarla ile emeklileri enflasyona ezdirmeyeceklerini açıklaması emeklileri heyecanlandırdı. İktidarın öngörüsüne göre, dolar iki bin yirmi üçte yirmi üç virgül dokuz, iki bin yirmi dörtte otuz altı virgül sekiz olurken, iki bin yirmi beş yılında kırk üç virgül dokuz, iki bin yirmi altı yılında ise kırk yedi virgül sekiz lira olması bekleniyor. Böylelikle Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi üç iki bin yirmi altı dönemini kapsayacak olan üç yıllık yol haritasını gösteren orta vadeli programın ayrıntıları ortaya çıkmış oldu. O V P'de yıl sonu enflasyon tahmini yüzde altmış beş olarak kaydedildi. Bu doğrultuda altı aylık enflasyon beklentisi de yüzde otuz yedi virgül yetmiş altıya yükseldi. Buna refah payının da eklenmesiyle Ocak ayında emekli ve memura yapılacak zam hesaplaması değişti. Emeklilere yapılacak olan maaş artışının yüzde kırkın üzerinde olacağı ve on bin T L'den aşağı olmayacağı ifade ediliyor. Ekonominin üç yıllık yol haritasının belirlendiği orta vadeli program, O V P açıklandı. O V P'de yıl sonu enflasyon tahmini yüzde altmış beş olarak kaydedildi. Merkez Bankası tarafından açıklanan yıl sonu enflasyon tahmini ise yüzde elli sekiz olarak kaydedilmişti. O V P'de açıklanan yıl sonu enflasyon tahminine göre altı aylık enflasyon beklentisi yüzde otuz yedi virgül yetmiş altıya yükseldi. Bu sonuçlarla birlikte memur ve emeklinin zam hesaplaması da değişti. Yapılan hesaplamada altı aylık enflasyon beklentisinin yüzde otuz yedi virgül yetmiş altıya yükselmesi ile birlikte gözler memur ve emeklinin Ocak zammına çevrildi. Ortaya çıkan yüzde otuz yedi virgül yetmiş altı enflasyon beklentisine refah payının da dahil edilmesi durumunda önümüzdeki Ocak ayında Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yüzde kırk beş zam yapılması bekleniyor.
Memur zammının ise Ocak'ta yüzde kırk dokuz virgül beş oranında olması bekleniyor. Ocak ayında emekli maaşlarına yapılacak zam ile ilgili gündemdeki gelişmeler takip edilirken, yedi bin beş yüz Türk Lirası olan en düşük emekli maaşı ile ilgili tüm gelişmeler de yakından inceleniyor. Bu kapsamda Ocak ayında Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisine yüzde kırk beş oranında zam yapılması halinde en düşük emekli aylığının da yedi bin beş yüz T L'den on bin sekiz yüz yetmiş beş T L'ye çıkabileceği konuşuluyor. Memurlara yapılması beklenen yüzde kırk dokuz virgül beş oranındaki zam ile de en düşük memur maaşının yirmi iki bin T L'den otuz iki bin sekiz yüz doksan T L'ye çıkabileceği belirtiliyor. Yukarıda belirtilen rakamlar tahmini rakamlardır. Bu rakamlar orta vadeli programdaki yıl sonu enflasyon tahmininin gerçekleşmesi halinde ortaya çıkacak olan rakamlardır. Şimdiye kadar Temmuz ve Ağustos ayı enflasyon verileri açıklandı. Şimdi gözler TÜİK'te. TÜİK tarafından Eylül-Ekim-Kasım-Aralık dönemlerine ait enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından rakamlar netleşecek.